Merhaba, bu videoda sizlere Piranha marka P B T on altı kırk dört pil test cihazını inceleyeceğim. İncelemeye geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Şimdi cihazı ambalajından çıkaralım ve birlikte inceleyelim. Cihaz bu şekilde ambalajından çıkıyor. Cihazın arka yüzeyinde bazı teknik bilgiler yazılmış. Cihazın ambalajı üzerindeki teknik bilgiler de yine bu şekilde. Buranın net bir şekilde fotoğrafını çekerek ekrana koymaya çalışacağım sizler için. Oldukça geniş bir pil uyumluluğu yelpazesi var. Birçok ev tipi pilin voltaj ölçümü için uygun bir cihaz. Yine burada nasıl kullanılacağıyla ilgili direktifler verilmiş. Şimdi sizlere bir ölçüm yapmak istiyorum. Elimde bir şarj edilebilir bir pil var. bir nokta iki volt voltaj değerine sahip. Evet, bakın bu şekilde pili araya alıp pilin pozitif kutbu kırmızı plastik tarafına denk gelecek şekilde sıkıştırdığımızda bakın bu şekilde bir nokta yirmi dört volt, bir nokta yirmi volt civarı olarak ölçmekte. Bu arada cihazın doğruluk yüzdesi yüzde beş, yani yüzde beş oranında daha az ya da daha fazla göstermesi olası. Bu hareketli pozitif kutbun parçasında herhangi bir yay kullanılmamış. Cihazın içini sökerek sizlere göstermek istiyorum. Birlikte bakalım içerisinde ne gibi devreler kullanılmış. İçerisinin malzeme kalitesine birlikte bakalım. Cihazın voltaj ölçümü yaptığı elektronik devre bu şekilde yerleştirilmiş. Şu hareketli parçaya da bir tane ince bir kablo lehimlenmiş ama ben bu hareketli kırmızı parçadaki lehimli kabloyu pek sağlam görmedim açıkçası. Pek sağlam bulmadım. Eğer çok yoğun bir şekilde kullanılacaksa bu cihaz belli bir süre sonra bu lehim noktasından kırılacağını düşünüyorum. Olur da bu cihazı alır, belli bir kullanım süresi sonunda cihaz çalışmaz ise cihazın bu iki vidasını sökerek iç kısmındaki bu hareketli bölgede yer alan kabloyu kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Yani bu şekilde genel olarak. Piranha pil test cihazı bu şekildeydi. Yani genel olarak fiyatına göre uygun bir cihaz. Hani oldukça kaliteli bir cihaz gibi görünmüyor ama elli altmış lira gibi bir fiyata satılıyor sanırım. Şu an videoyu izlediğiniz tarihte fiyatı da bir hayli değişmiş olacaktır büyük bir ihtimal. Yani ben beğendim açıkçası. Cihaz bu şekilde.
Bu cihazla ilgili herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmına yazarsanız memnuniyetle cevap vereceğim. Yani ben bu cihaz elimde bulunsun diye aldım. Yoğun bir şekilde kullanımı gerçekleştirmedim. Çok sayıda pil çeşidiyle bir test işlemi gerçekleştirmedim. Şu an yalnızca sizlere göstermek amacıyla üç A ebattaki bu bir nokta iki volt voltaja sahip şarj edilebilir pilimi sizlere göstermek amacıyla bu cihazda kullandım, test ettim. Onun dışında cihazla ilgili pek söyleyebileceğim bir şey yok. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Piranha P B T bin altı yüz kırk dört numaralı pil test cihazı bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenerek, yorum yazarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir başka Turuncu Tornet videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.